Herkese merhabalar. Didem Hocam'la beraberiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Gülcüm, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Dün Merkür'ü konuşmuştuk. Merkür stationary bugün. Akşam hava elementi İkizler Burcu'nda retroya geçiyor.
Doğru.
Dün konuştuk ama yine bununla ilgili ve bu haftanın önemli konularıyla ilgili size sormak istediklerim var.
Hemen. <laughs> Hemen.
Haftanın bu retroyla da hem bağlantılı hem de diğer konularıyla ilgili bir başlık altında toplarsak ne diyebiliriz?
Bu haftanın önemli teması nedir? Bu haftanın en önemli teması bir kere, evet tabii dün konuştuğumuz gibi Merkür Retrosu. Ama Merkür Retrosu bir eş zamanlılıkla oluyor. O da Jüpiter'in burç değiştirmesi ve Koç burcuna girmesi. Bu bizim için önemli bu hafta için, hatta bugün ikisi aynı anda gerçekleşiyor. Biri geri hareketine başlıyor, biri burç değiştiriyor. Bu önemli. Bir de önemli diğer bir konu Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle birlikte olması. Belki bu üç başlığı haftanın teması olarak belirleyebiliriz. Önemli olan bunlar.
Evet, gökyüzünde sürekli bir hareketlilik olmuyor tabii ki. Gezegenler o kadar hızlı değil, her gün yeni bir konumuz olmuyor ama bugün iki önemli konu birden var.
Doğru.
Jüpiter'e geçtiğinde uzun süre zaten Koç burcunda olacak, bizleri etkileyecek.
Evet.
Acaba nasıl etkileyecek Jüpiter'in Koç burcuna geçmesi ve eş zamanlı olarak Merkür Retrosu'yla?
Şimdi bir kere en başta şunu söyleyelim. Bu iki burç, biri hava ikizler, diğeri koç. Bunlar birbirine destek olan, biri ateş, biri hava, birbirini destekleyen elementler. Sonuçta bir şekilde bu iki gezegenin aslında birbiriyle konuştuğunu söyleyebiliriz. Koç'un öncü burç, Koç öncü burç ve Jüpiter'in her şeyi büyüten ateş enerjisinde olan bir gezegenin Koç burcuna girip kendini ifade etmesi daha canlı, daha dinamik, daha hani yürü, ilerle, kim tutar seni, arzu ettiğin her şeyi gerçekleştirebilirsin, önüne çıkan her engeli aşabilirsin duygusu uyandırıyor bizde. Yani savaş enerjisini, savaş derken şu anda bütün dünyada deneyimlediğimiz şey gibi düşünülmesin ama tırnak içinde bir tarafta bunu da destekleyecektir mutlaka. Savaşma fonksiyonumuzu büyütecek, mücadele gücümüzü arttıracak, daha büyük bir coşkuyla her şeyi deneyimlemek isteyeceğiz. Yani Büyük İskender gibi bütün dünyayı fethederim duygusu Jüpiter Koç'a girdiği zaman. Bu bir yanda güzel, evet. Ama şimdi Merkür'ün geri gitmesi de biraz dış dünyadan çekileyim, biraz kendime döneyim. Belki şunu, bu iki temayı şöyle birleştirebiliriz. Koç bu dünyaya niye gelmiş? Ne istediğini deneyimleyerek bulmaya gelmiş. Jüpiter de bu duyguyu büyüttüğüne göre benim özüm, ben kimim, ben ne istiyorum Merkür'le birleştirdiğim zaman. Ben hangi arenada çok fazla savaşıyordum? Savaştığım arena doğru bir alan mı? Kendimi gerçekleştirmek için mi savaşıyorum yoksa başkasının cephesinde mi savaşıyorum? Ne yapıyorum bu ikisini birleştirdiğim zaman? Çünkü benim bütün enerjim aslında kendimi gerçekleştirmeye ve bu hayatta ne istediğimi bulmaya yönelmeli. O zaman ne yapıyorum ve nerede savaşıyorum? O yüzden biraz hani bu enerji, keşfetme enerjisi, saldırma enerjisi, büyüme enerjisi varken doğru alanda ve doğru yönde büyümek olmalı. Bir şekilde Jüpiter'de hem balığın hem yayın yöneticisi, bunu unutmamak lazım. Balık birlik duygusu, yay gerçeğin peşinden gitmek, biraz felsefe yapmak, biraz hayata anlam yüklemek. Bütün bunlarla birleştirdiğimiz zaman o zaman doğru soruyu sormak, yani kendi tekamülümüz ya da şişmek değil de büyümek diyelim istersen buna. Bilinç olarak da büyüyebilmek için doğru soruları sorup doğru yerde mücadele vermemiz lazım. Keşfedeceğimiz şey, bu Büyük İskender gibi bütün dünyayı fethederim duygusu belki bir noktada kendi çapımız, kendi evrenimizdeki dünyayı keşfetmek olabilir. Bu ikisini böyle değerlendirebiliriz yani. Çünkü aslında bir şekilde sezgisellik de hakim gökyüzüne, unutmayalım. Şu anda balık stelyumu var ama bu enerji bugün Koç burcuna Jüpiter'in geçmesiyle birlikte biraz değişiyor. Yani daha ateş enerjisi, daha fevri, daha atak, daha saldırgan tabiri caizse bir enerjiye dönüşüyor. Yani aslında biz sezgisel olarak balıktan çıktığımız haliyle biraz biliyoruz belki bir şeylerin değişmekte olduğunu. Çünkü unutmayalım ki Jüpiter Koç burcunda Ekim'in sonunda artık tekrar geri gelecek. Tekrar, yani Koç süreci bir süreliğine tekrar balığa geçecek. Yani o zamana kadar birazcık daha balıkta biraz daha derinleşeceğiz. O yüzden neyi keşfediyoruz? Özellikle şimdi Merkür Retrosu'nda bu hareketler başlıyorsa neyi keşfediyoruz? Doğru alanda mıyız? Önce bir bunlara bakalım. Bunları yüzeye çıkartalım, bilinç altındakini bilince çıkartalım.
Keşfedelim hareket alanımızı, kendi sınırlarımızı. Ondan sonra tekrar balığa girdikten sonra biraz daha süzgeçten geçirme, daha derinleşme, daha başka bir boyuttan bakabilmeyi öğreneceğiz. Hemen akabinde zaten 2023 ile birlikte Plüto da burç değiştirecek. İşte değişim o zaman başlıyor. Belki biz içsel olarak farkındayız çok büyük bir değişimin geldiğini. Şimdi biz neyi deneyimlemek istiyorsak, nasıl deneyimlemek istiyorsak bunu kontrollü bir şekilde deneyimlememiz lazım. Bu ikisini böyle yorumlayabiliriz belki.
Hocam bu kadar sezgisellik içerisinde zaten bir de Merkür Retro'ya dönmüş, böyle de içselleştirince biraz daha ateş enerjisine orada kontrollü ihtiyacımız var değil mi?
Şart, şart. Yoksa yani Jüpiter ve yani Koç'taki Jüpiter'i düşünemiyorum. Nasıl bir atak, saldırganlık, yani içinde bulunduğumuz durumu dünya olarak bakarsak biraz daha büyütecek ve farklı bir noktaya çekecek demektir. Yani çok dikkat etmekte fayda var aslında Jüpiter Koç enerjisini kullanırken. Hepimiz hangi alanlardaysa, yani bu Koç enerjisini nasıl yaşıyorsak, haritasını bilenler için tekrar söylüyorum, o alanda yeni deneyimlere açığız demektir. Büyümeye açığız.
Şöyle diyebilir miyiz o zaman haritamızda, kendi haritalarımızda Koç'un temsil ettiği evlerde?
Alan. Evet, bir hareket bekleyebiliriz. Orada değişim bekleyebiliriz. Orada genişleme, büyüme. Ya orada fırsat var diyelim istersen Gül. Fırsatlar bu alanlardan gelecek demek daha doğru. Ama bu fırsatı ne şekilde kullanacağımız bizimle ilgili. Her zaman olduğu gibi. Harita, natal haritanın, doğum haritamızın kombinasyonuyla bağlı olarak gerçekleştireceğiz mutlaka bu fırsatları, iyi ya da kötü.
O zaman biraz gözümüz açık olacak ama kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz diyebiliriz.
Kesinlikle.
Alınacağız tabii bu dönemde.
Evet.
<laughs> Peki o zaman diğer konuda bu hafta Güneş Kuzey Ay düğümüyle kavuşum.
Aynen öyle. Evet. Güneş Kuzey Ay düğümü kavuşumu var. 12 Mayıs'ta gerçekleşiyor. Bu da yıllık döngü içerisinde Güneş'in, şimdi Güneş temasta bulunduğu her noktayı aydınlatıyor biliyorsun ki Güneş gökyüzündeki en büyük ışık, bizim bilincimiz, farkındalığımız, bir noktada kimliğimiz. Çünkü diğer gezegenler güneşe hizmet ettiğine göre, yani kimliğimizi geliştirmemize hizmet ettiğine göre solar sistemde güneş merkezde ve bütün gezegenler güneşin etrafında ve onun çekim gücüne bağlı olarak dönüyor biliyorsun. Bu yüzden Kuzey Ay düğümüyle de birleştiği zaman aslında daha büyük planda biz bu hayatta Ne için bulunuyoruz? Işık çünkü. Işık kuzey ay düğümü, ruhun çekildiği, deneyimlemesi gereken, deneyimleyeceği en zor görev belki de kuzey ay düğümü bu kadersel planın içerisinde. Bir yerde etrafımızda gelişen olaylara bakarsak benim o zaman bu gelişen olayların içerisindeki rolüm ne? Kimliğim ne? Sen Gül Tatlı olarak, ben Didem Can olarak niçin burada şu anda bütün bunları yapıyoruz? Nedir bu ruhun yolculuğu bu noktada? Benim görevim ne? Seninle bu kaydı yaparken ya da temasta bulunduğum kişilere katkım ne? Hepimizin büyük ya da küçük bir takım rolü var bu hayatta. Ve Kuzey Ay düğümü zorlansak da, korksak da, paniğe kapılsak da bu ruhun kendini deneyimleyeceği yolu sembolize ediyor. Bilinç de, güneş de Kuzey Ay düğümüyle birleştiği zaman işte biraz kadersel, biraz bizi olmamız gereken yola iten karşılaşmaların yaşanacağı bir dönem diyebiliriz. Çünkü Kuzey Ay düğümü yeni insanların bize yolumuzda eşlik edebilecek yeni karşılaşmaların olacağı alanı ya da o grupları da temsil ediyor. Demek ki Jüpiter Koç'a girdiğinde bir önce enerji, diğer çünkü şu anda Venüs de Koç'ta bir önce enerji var gökyüzünde. Daha atak bir enerji var. Diğer taraftan bu karşılaşmalar yaşanıyor. Merkür de diyor ki senin bulunduğun sosyal çevre, sosyalleşme biçimin, hayatındaki ilişkiler doğru mu, bunları sorgula bakalım. Nasıl anlıyorsun, nasıl konuşuyorsun, nasıl sosyalleşiyorsun, algılama prosedürün ne? Bütün bunların hepsini aynı anda birleştirdiğimiz zaman aslında belki de bizi olaylar bir yöne doğru itiyor ki unutmayalım yine iki tutulma arasındayız. Dolunay'a gidiyor şu anda gökyüzündeki ayın pozisyonu. Şimdi demek ki o zaman şu an bu hafta bu değişimin içerisinde bir tarafta aktif, farkındalığımız yüksek, daha enerjik ve daha toplumun içine karışacak bir potansiyelde olmamızda fayda var. Çünkü Merkür geri geliyor. Ne demek bu? O deneyimin bilgisini süzgeçten geçireceğimiz faza giriyoruz. Bir noktada bütün bu insanlar hayatımıza girecek, bu yeni karşılaşmalar biraz da kadersel bir plan olabilir. Buna dikkat etsek iyi olur. Çünkü unutmayalım, ruh biliyor. 2023 sonrası Plüto burç değiştirdiğinde komple enerji değişecek, her şey değişecek. O zaman belki de şimdi bu zaman doğru bir zaman. Her şeyi gözden geçirmek, yeniden değerlendirmek, ilişkilerimizi gözden geçirmek için. Kim hayatımızda? Neden bu hayatımızda bu insanlar yanımızda? Ya da neden Anlaşamıyoruz etrafımızdaki insanlarla, hayatımızdaki insanlarla. O zaman doğru kişilerle mi yürüyoruz yan yana şu anda? Bütün bunların hepsi gözden geçirilmesi gereken konular. Neyi deneyimlememiz gerekiyorsa deneyimleyeceğiz. Ekim sonuna kadar Jüpiter Koç'ta bizden bu fırsatları değerlendirmemizi, gözden geçirmemizi istiyor. Öyle ya da böyle bu ayarlamayı yapmak zorunda kalacağız zaten seneye. O yüzden şimdi olup biten belki de bir yerde kadersel bir takım gelişmeler olabilir.
Evet, gözümüzü dört açıyoruz. Diyoruz, mutlaka süzgeçten geçiriyoruz.
Doğru. Düşünüyoruz, tekrar organize ediyoruz.
Ateş enerjisini doğru kullanmak çok önemli.
Hı hı, hı.
Dönem.
Doğru, doğru. Ateş enerjisi tabii kendimizi yakmadan, etrafımızdakileri yakmadan sadece sorunlarla yüzleşebilecek kadar ya da ilk adımı atacak cesareti gösterene kadar. Çünkü kuzey ay düğümü her zaman biraz güney ay düğümü çeker ya, yani böyle bir kutupsallık, sen ileri gitmek isterken alışkanlıklar seni ya da ön yargılar seni geri çeker. Ay bir dakika, burada yeni bir iş var, yeni bir teklif var, buraya gideyim, aman yok şimdi bildiğin daha doğrudur, burada kal. Yani bu mücadele içerisinde kalır hep ruh. Hep bir adım ileri gitmekte zorlanır, gidersin, gidersin, gidersin. Sonra bir şekilde tekrar bir bakarsın ki en küçük bir engelde yani geriye çekilmişsin, kaymışsın, o kadar tırmandın yokuşu böyle diye aşağı inmişsin. İşte bu çekişme içerisinde ruh hep dengeyi bulmaya çalışır. Şimdi güneş geliyor ve kuzey ay düğümü, yani aslında o yolu aydınlatıyor. Şimdi bak buradan git. Merkür'de geriliyor. Yeniden düşünmeni istiyorum bak. Yani burada bir şeyler yanlış ya da bir şeyler ters gidiyor da olabilir. Burada güzel bir macera var. Orada yeni bir ufuk var. Oraya neden yönlenmiyorsun? Neden korkuyorsun? Gibi bir ışık bu. O yüzden şimdi bu cesareti Jüpiter'de Koç'ta güzel bir enerji veriyor. Tamam yürü arkandayım gibi bir şey. Ama dediğim gibi yani buradan, yani bu rüzgarı arkaya almak mümkün, temkinli bir şekilde.
Hocam çok güzel anlattınız. Ben onu istedim. <laughs> Gideceğim.
Koşarak uzaklaşacağım diyorsun. Gitmem gereken yere şimdi.
Çok teşekkür ediyorum size. Bu hafta Başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim
Yoksa önümüzdeki hafta tekrar buluşuruz mu diyeceğiz?
Bu hafta evet, yani yavaş
Hazırlanacağız bu arada, yani genel konu olarak.
Sesin kesildi Gül, bir an alamadım. Bir daha sorabilir misin?
Önümüzdeki hafta için neye hazırlanacağız? Bu hafta görevimizi öğren.
Bu hafta için evet, biraz daha temkinli, yani etrafımızda olup biten her şeye birazcık daha dikkat edeceğiz. Çünkü bunlar biraz daha hayatı değiştirecek olaylar ve gelişmeler olabilir. Bunları mutlaka sağlıklı bir şekilde değerlendirmek, her boyutuyla değerlendirmek biraz geçmişe döndürecektir. Şimdi bu faz, Merkür'ün bu fazı, kavuşuma gidene kadarki faz, daha geçmişe meyilli, olayları değerlendirmek, karşılaşmaları değerlendirmek, geçmişi gözden geçirmekle ilgili faz. Güneşle kavuştuktan sonra artık biz daha biliyor olacağız ne yapacağımızı. O yüzden şimdi yaşadığımız, yaşanmış olaylar her neyse bunlara dikkat edeceğiz. Birazcık daha inceleyip sık dokuyacağız ama yüzleşecek kadar cesaretimiz olacak. Bu karşılaşmaların hepsi bambaşka yerlere götürebilir bizi. Bunların hepsini etraflıca düşünüp değerlendireceğiz. Ya biraz yürekli olacağız açıkçası. Biraz yürekli olacağız. En azından yüzleşmeler için cesaretli olacağız.
Evet. Hocamdan da o cesaret enerjisini aldık. <laughs> Evet.
Naçizane. Peki Gül.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Siz önümüzdeki hafta içinde tek soracağım sorularımı.
Ben teşekkür ederim canım. Görüşeceğiz. Tamam. Hazırla soruları. <laughs> Buradayız.
Hatırlayın.
Her soruyu cevaplarız.
Eğer sizlerin de sorularınız varsa yorum kısmına lütfen yazın, mutlaka cevaplanacaktır. Hep sevgiler hocam, ağzınıza sağlık. Emeğinize
Ben teşekkür ediyorum hayatım. Görüşmek üzere.
görüşürüz.
<laughs> Bay bay.
Bye bye.